Kedilerde rhinotracheitis, genellikle kedi gribi veya kısaca rhinotracheitis olarak adlandırılan, kedileri etkileyen yaygın bir enfeksiyondur. Genellikle F H V bir olarak da bilinen kedi herpes virüsünden kaynaklanır. Bu virüs, üst solunum yollarına saldırır. Burun ve nefes borusunda iltihaplanmaya neden olur. Rhinotracheitis, hapşırma, öksürme ve hatta mama kaplarının paylaşılması yoluyla kediler arasında kolayca yayılır. Bir kedi enfekte olduğunda virüs sistemlerinde uykuda kalabilir ve stresli zamanlarda yeniden aktif hale gelebilir. Bu, sağlıklı görünen bir kedinin bile virüsü başkalarına bulaştırabileceği anlamına gelir. Rhinotracheitis her yaştan kediyi etkileyebilse de, yavru ve yaşlı kediler daha ciddi hastalıklara karşı daha savunmasızdır. Rhino'nun belirtilerini bilmek, erken teşhis ve tedavi için çok önemlidir. Rhinotracheitis olan kediler genellikle bir dizi belirti gösterir. Hapşırma en yaygın belirtilerden biridir ve genellikle burun akıntısı eşlik eder. Burun akıntısı, şeffaf ve sulu ile koyu ve sarı yeşil arasında değişebilir. Göz akıntısı da yaygındır. Sulu gözler yapışkan hale gelebilir. Enfekte kediler genellikle daha az aktiftir ve normalden daha fazla uyurlar. Uyuşukluk belirtileri gösterirler. Ayrıca iştahlarında azalma veya tamamen yemeği reddetme gibi iştah kaybı da yaşayabilirler. Normalden yüksek vücut ısısı veya ateş, enfeksiyon belirtisidir. Kedinizde rhinotracheitis olduğundan şüpheleniyorsanız, veterinere gitmeniz çok önemlidir. Veteriner kedinizi muayene edecek ve teşhisi doğrulamak ve diğer hastalıkları elemek için testler önerebilir. Rhinotracheitis tedavisi temel olarak destekleyicidir. Semptomları hafifletmeye ve ikincil enfeksiyonları önlemeye odaklanır. Veterineriniz, özellikle kediniz iyi yiyip içmiyorsa, dehidrasyonu önlemek için sıvı önerebilir. Bazı durumlarda antiviral ilaçlar hastalığın şiddetini ve süresini azaltmaya yardımcı olabilir. İkincil bir bakteriyel enfeksiyon gelişirse antibiyotikler gerekecektir. Göz enfeksiyonlarını tedavi etmek ve tahriş olmuş gözleri yatıştırmak için göz damlası veya merhem kullanılabilir. Burun açıcılar, tıkalı burun yollarını açmaya yardımcı olabilir. Aşılama, kedinizi rhino'dan korumanın en etkili yoludur. Enfeksiyonu tamamen önlemese de hastalığın şiddetini önemli ölçüde azaltır. Kedinizin aşılarını güncel tutun ve bu ek önleyici tedbirleri göz önünde bulundurun. Uygun hijyeni sağlamak için kedinizin mama ve su kaplarını, kum kabını ve oyuncaklarını düzenli olarak dezenfekte edin.
Stresi azaltmak için kediniz için sakin ve rahat bir ortam sağlayın. Birden fazla kediniz varsa ve biri hastalanırsa, enfeksiyonun yayılmasını önlemek için onu izole edin. Unutmayın, erken teşhis ve tedavi, kedinizin rhino'dan hızla iyileşmesine yardımcı olmanın anahtarıdır. Herhangi bir hastalık belirtisi fark ederseniz, veterinerinizle iletişime geçmekten çekinmeyin.